Aa, Alya, hasta mı oldun sen anneciğim? Hı? Çok mu ateşin var annem? Oo. Bizde ateş ölçerimiz de yok. Ne yapacağız şimdi? Seni bir hastaneye götürmemiz gerekiyor sanki. Hı? Gidelim mi anneciğim bir hastaneye? Hadi gel bakalım. Evet, geldik. Merhabalar doktor hanım. Benim kızım biraz hasta olmuş da size getirdik. Acaba annesi var, biraz bakabilir misiniz? Anneciğim sen böyle sırt üstü yat. Doktor abla da sana baksın, seni iyileştirsin.
Diş diş yapıyor.
Ay, doktorumuz da pek bir süslü. İyi olacak kızım, değil mi?
Öksür bakalım.
Çok mu hastasın anneciğim?
Evet.
Evet. Çok ateşi vardı evde.
Yaptım kulaklarına.
Nasıl, kulakları nasıl?
Kulakları iyi.
İyi mi? Nesi var bu kızın doktor hanım? Sen meraklanma, sen yat.
Biraz
Sen yat ki bakabilsin sana doktor abla.
ateşine bakacağım.
Ateşini de ölçsün. Bakalım. Yani benim evde ateş ölçerim yoktu. Ben bakamadım. İnşallah çok değildir. Bu küçük hanım da sizin asistanınız mı? Size yardım mı ediyor?
Hı hı.
Ay, o da gelecek. İğnesini galiba o yapıyor. Acıttı mı? Asistan hanım, biraz eliniz hafif olsun lütfen. İğneyi biraz yavaş vurun. Benim kızımın canı acımasın.
Birazcık ateşi var.
Evet, ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi ona bir tane ilaç yazacağım. Ama ilk bir dişlerine de bakacağım.
Dişlerine de bakın. Var mı bir sıkıntı?
Dişlerinde sıkıntı yok.
Görünüyor mu?
Tamam.
Ben o zaman bakarım.
Bunun şeyi nerede ya?
Evet, başka nasıl bakılacak? Dizlerimize de baktık. Bunlar da sağlam. Bu yaşta herhalde dizlerinde problem yoktur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sen yat anneciğim, daha kalkabilirsin demedi doktor hanım.
Ona bir tane ilaç yazdım.
Yat.
Burada ilaçlar yazıyor. Gidip alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Alalım biz onu.
Ah.
Çok sağ olun. Peki bir iğne falan yapacak mısınız?
Anne.
Başka bir iğne.
Ver bakayım.
Acımayacak, korkma, tamam mı? Korkuyor musun? Korkma. Ha? Korkmaz ki benim kızım iğneden.
Tamam.
İyi olacakmışsın, merak etme. İğne de yaptı sana doktor abla. İyileşeceğiz, tamam mı? Kendini biraz daha iyi hissediyor musun? Hadi o zaman doktor ablaya görüşürüz diyelim. Hoşça kalın. Biz evimize gidiyoruz. Hayda, Alya'dan sonra şimdi Asya hasta olmuş. Annem, iyi misin çocuğum? Hı? Senin de ateşin var sanki anneciğim. Hay Allah, bu eve de bir ateş ölçer almamız gerekiyor sanırım. Alya bulaştırdı sana anlaşılan. Hadi gel seni de hastaneye götürelim anneciğim. Gel yavaş yavaş, hop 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 kalk bak. Merhaba doktor hanım. Ay bu seferki doktorumuz da değişmiş. Benim yine kızım hasta da şimdi büyük kızım hasta. Sanırım küçük kızımdan bulaştı. Biraz ateşi var gibiydi de ben de korktum getirdim size. Siz kızımı iyi edersiniz değil mi? Heh, asistanımız değişmemiş ama. Küçük asistanımız aynı. Asistanımız da pek bir ilgili çıktı ya.
Ama çıkıyor.
Asistan hanım lütfen doktoru rahatsız etmeyin. O da işini yapsın.
Alın ilaç.
İlaçlarımızı yazdınız mı? Buraya mı yazdınız ilaçlarımızı?
Evet. Şimdi aklı var.
Peki ben bunları alırım birazdan. Evet, başka kızıma neler yapacaksınız acaba?
Bak, bunu da çiçek.
Saçları da mı kesiyormuş doktorlar?
Hayır.
<laughs> Doktora karışma Asya'cığım. Evet, iğne vuracak mısınız peki? İğneler genelde çabuk iyileştiriyor ya doktor hanım. Siz biraz saçlara ilgi duydunuz ama. Asistan hanım, siz ne yapacaksınız kızıma? Hı?
Tık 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 tık. Hı. Bir şey var mı Asya'nın? İyi olacak mı? Ay gözlüğü düşüyor asistan hanımın.
Asma tatlı.
Tamam.
Asma.
Dişleri mi çürümüş yoksa ondan mı olmuş bu kadar hastalık? Ay. Tamam, iyi olacaksın anneciğim, merak etme. O kadar dedim sana şeker yeme diye, cips yeme diye.
Da. Aş.
Onlar zararlı şeyler. Yedikçe dişleriniz çürür. Değil mi doktor hanım? Şekeri az tüketmemiz gerekiyor sanırım, değil mi? Bari siz bir şey söyleyin.
Ne? Ne?
Şekeri yasaklayın kızıma.
Anne niye? Anne. Şeker yok.
Ona da bakalım neymiş bu? Ay, nabzını mı ölçüyor bu?
Ne
Ne yapıyormuş ya?
Ver.
Buyurun. Ben sizin aletlerinize dokunmayayım tabii, değil mi? Bunlar özel eşyalar.
Anne. Ablacığım.
İğneyi kim vuracak? İğne vurmayacak mısınız?
Aa,
Buldunuz mu? Siz ne buldunuz bakalım?
Tak tak tak. Açık mı? Bak kara.
Eliniz hafifmiş doktor hanım.
Ay, tamam anne.
Kulaklara mı baktınız?
Tamam.
Ha, iki tane varmış.
Bu tamam, bu düşük mü?
Evet, biz iyi olduk mu peki, şimdi gidebilir miyiz biz artık evimize?
Dedim.
Artık gidebilirmişiz evimize.
Sonra annem de.
Şimdi ben mi hasta olacağım? Tamam. Gözlüğünüz mü düştü? Tamam, biz takarız şimdi gözlüğünüzü, merak etmeyin. Hoşça kalın.
Şimdi.